Bir şey soracağım. Senin tam olarak burada ne işin var?
Burada ne işin var derken zaten tam olarak burada kalmamış mıydık Cemre?
Ya bekle, sana diyorum, beklesene. Bekle.
Cemre bırak! Şu an çok büyük saçmalıyorsun. Bak kalbini kırmak istemiyorum. Sonra konuşalım.
Hayır, şimdi konuşacağız. Senin gecenin bir vakti Berk'le ne işin vardı? Baş başa ne konuşuyordunuz siz?
Ya canım sıkkındı, arkadaşımla konuşmak, dertleşmek istedim. Konuşamaz mıyım?
Arkadaşınla. Siz ne zamandan beri bu kadar yakınsınız ya?
Oo, sen hastasın Cemre.
Uzak duracaksın sevgilimden.
Cemre kapa çeneni. Tek kelime daha etme. Çünkü eğer bir şey daha söylersen birbirimizin yüzüne asla bakamayacağız.
Sen bir bana dürüst olsana ya. Aşık oldun değil mi Berk'e? Ama unutma Mavi. Senin Cemre olmaya çapın yetmez. Kimse benim yerimi dolduramaz.
Dua et. Arkadaşımın sevgilisiyle işim olmaz. Ama eğer isteseydim adını bile unuttururdum, biliyorsun değil mi Cemre?
Kimse benim yerimi dolduramaz. Kimse Cemre olamaz.